Öz yönetimin, özerkliğin inşası ve içinin doldurulması ve sürecin siyasi zeminde daha güçlü bir şekilde ilerletilmesi için çok yoğun tartışmalar yapacağız ve önemli kararlar alacağız. Bunların hepsini de hayata geçireceğiz. Bize öyle tankın namlusunu gösterip geri adım attıracaklarını zannediyorlarsa kusura bakmasınlar.
Diyorlar ki efendim sen doğuda başka konuşuyorsun, batıda başka konuşuyorsun. Nereye gittiysem aynı şeyi söyledim. İki tane temel örnek vereceğim. Bir, Hakkari'de yerel yönetim özerklik şartını getireceğiz dedim. Cumhuriyet Halk Partisi kurultayında söylüyorum. C H P iktidarında yerel yönetim özerklik şartını mutlaka getireceğiz.
Ben onlar
Bölge halkı mali özerklik ya da idari özerklik istediler diyelim mesela. Verilmesi gerekir mi?
şimdi bakın mali özerkliğim, ben belediye başkanlığı yapanların hepsi beni anlayacaklardır. Gerek eski belediye başkanları gerek yeni belediye başkanları. Ben mali özerklikten yanayım.
Biz mali özerkliği de çok açık ve net bir şekilde tartışmalıyız. Biz sadece siyasi özerklik değil, biz mali özerklik de istiyoruz demeliyiz. Bu da önemli bir düzeydir.
Yerel yönetimler özerklik şartını öncelikle mali özerklik yaparak belirlersiniz.
Önemli olan ne biliyor musunuz? İnsanlara yardım etmek. Önemli olan o bu demeden ihtiyaç sahibi insanlara yardımcı olmak. Gerek merkezi hükümet gerek yerel hükümetler, hangi parti olursa olsun bunda bile siyaset yapıyorlar. Bunda bile siyaset yapmaktan imtina etmiyorlar. Pes. Gerçekten pes.
Hadi. Hadi anlat hadi. Bana bakma, seni çekiyor. Hadi hadi konuş. Hadi. Hadi.